Selam arkadaşlar. Bugün kuzenim karakter yaparsa videosuyla beraberiz.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Beni çıkarmamış. Evet arkadaşlar, ben geldim.
Sen geldin.
Bugün çok enerjiyim.
Sen çok enerjiksin.
Enerjikim. Ben çok enerjikim.
Enerjiksin.
Enerjikim.
Enerjiksin.
Enerjikim.
Anladım.
Anladın.
Kuzenim hiç konuşmadı çünkü karakteri burada değil.
Evet arkadaşlar. Bugün kuzeni, onun kuzeni tabii ki de.
Ee, karakter yapacak.
Evet, karakter yapacak arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Uy.
Ee,
Ne oluyor ya?
Şöyle bir basalım. Başlayabilirsin.
Şimdi sen karakter yapıyorsun.
Konuşabilirsin. Konuş konuş bir şey olmaz. Konuş bir şey olmaz.
Ya konuş konuş bir şey olmaz. Yüzünü sonuçta.
Sonuçta yüzünü kimse göz, gör, görmüyor ki yüzünü sonuçta. Değil mi? Hadi konuş. Kimse konuşmuyor. Şey Derya kapıyı Meryem kapıyı kapatsana.
Bana anne diyorsun.
Meryem. Anne. Meryem. Anne. Cici anneciğim.
Ben de sana arkadaşım mı diyeyim?
Evet. Arkadaşım. Şım şım şım. Bu olsun mu? Tamam. Rengini değiştir. Peki. <laughs> Video çok sessiz oldu. Hadi niye konuşuyorsun? Ben buralara büyük ihtimalle müzik koyacağım. Yani sesimizi bastırmayacak müzik. Aha da konuştu kız. Ne koyacağım? Hadi şimdi ne yapacağım? Tamam. Bunun rengi ne olsun biliyor musun?
Sen rengini değiştirmedin mi?
Değiştirdim. Tamam.
Ha, böyle mi olacak?
Şöyle.
Rengi.
Güzel bence.
Oldu öyle. Tamam, kaşları giriyoruz. Kaş.
Kaşlar. Kaşaşlar.
Kaşaşlar.
Kaşaş.
Kaşaş.
Kaşar. Ve bir de. Ha tamam oldu. Şimdi bakalım. Ee, kumral mı olacak? Tamam kumral. Şimdi bakalım saç.
Hı, saçları giriyoruz.
Önce rengini değiştir bence.
Hadi işte bu.
Önce bence rengini değiştir.
Tamam. Şu saçları gir. Ne yapacaksın?
Ee, hadi bakalım.
Ee, hadi.
Hadi bakalım. Bu mu olacak?
Bu mu?
Güzel.
Güzel. Normal bence yap. <laughs>
Yok mesela. Mesela bu güzel evet.
Ben tersten gördüğüm için her şey şu anda. <laughs>
Kendini mi benzetmeye çalışıyorsun? Yani benzemiyor da. Aa. Ağzını değiştir bence. Yok bence güzel.
Sanki ağzında bir şey varmış gibi görünüyor.
Derya güzel. Benim adım Derya değil.
Aa, anne diyeceksin.
Tamam anladım.
Anne diyeceksin. Yok gözlük mü diyeceksin?
Evet. Sana çekmiş görüyor musun? Sen de gözlük kullanıyorsun. Hadi bakalım. Burada hadi falan bakma, ben öyle alışkanlık olarak hadi diyorum. Kıyafetler. Evet kız gelin oldum. Geline benzedi. Gelin olmuş. Bak şuradaki Barbie kıyafeti. Evet çok yok. Bence bu güzel ya da bu. Yani kızı etkileme, kızı etkileme, istediğini yapsın. Ya, onun karakteri senin değil. Ay senin ve onun farklı.
Sana ne arkadaşım?
Arkadaşım diyor bana, duyuyor musunuz? Bakın şunu giyebilirsin. Bak robot. Robot.
Evet, tamam. Olamaz mı? Ha, oldu, güzel oldu. Ay, bir şey yok yok yok. Gözünü değiştirdim. Şeydi. Şuydu. Ama daha güzel bence. Evet tamam. Şey, e, boy, boyunu uzatmayacak mısın? Uzatma. Uzatmayacağım. Biz hepimiz boyu uzatıyoruz bak şuradan. Nereden zil çaldı? Ee, bunlar niye çıplak diye sorma, sorgu yok. Tamam mı? Gidiyoruz.
Evet. Daha çok tatlı. Kimler geldi? Hey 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 hey. Çınarlar geldi. Ee, misafirler geldi.
Hatırlıyor musun?
Ee, şimdi benim bir de süt kardeşim karakter yapacak videoda, değil mi? Karakter yapacaksın videoda.
Evet. Karakter yapacaksın değil mi?
Değil mi?
Çınar.
Ben o işlere hiç girmem.
Muti.
Ben karakter yapmayı beceremem.
Merhaba, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ee, biz video çekiyorduk.
Video çekeriz.
Tamam, çekin.
Sonra bir anda insanlar geldi. Şimdi benim süt kardeşim karakter yapacak.
Bip.
Evet. Ee, kuzenim karakterini bitirdi. Evet, bitirdi.
Bence güzel oldu arkadaşlar.
Bence de güzel oldum.
Yorumlarda e, kaç veriyorsunuz yani puan olarak?
Sen şimdi benim süt, kar süt kardeşim karakter yapacak.
Bir
Ha bu kalsın, ha o karakter olsun işte.
E, süt kar...
Hayır, gel karakter yapacaksın.
Arkadaşlar.
Gel yap karakteri. Bak buradan ten rengini seçiyorsun. Toca Boca'yı bilmediği için. Bak buradan ten rengini seçiyorsun.
Al bunu yap istersen.
Yok.
Arkadaşlar kuzenim,
Bak
Bu
kuzenimi
buradan
ten rengi iyi.
yorumlamak için.
tamam, bu ten rengi iyi. Ee, geldik saç rengi. Saç rengi ne olacak?
Dur, dur, dur bir şey söyleyeceğim.
Önce bir saç seçebilir miyim orada?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlara.
Tamam, saç seç.
Bu
Alta da in.
kıvırcık.
<laughs> Birazcık alta in, belki daha güzel bir şey vardır. Peki şimdi rengi seç.
Ben onu istiyorum.
Dur bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim
Evet,
Ne?
takipçilere. Arkadaşlar.
bu olsun.
Bu mu olsun?
Arkadaşlar yorumlarda
Karakter yapıyorlar.
Peki dur, daha değil. Ee, şimdi e, böyle mi kalsın gözle? Bu mu olsun?
video yapıyoruz. İyi.
Yok.
Bu mu olsun?
Biraz önceki nerede? Yani bu iyi.
Tamam.
Bence bu olsun.
Bu arada biz tam burunun rengine geldik. Burun rengi bu olacak zaten.
Burnunu
Ay.
Çınar'ı çizmeye çalışın bence.
Burunu seç. Ha,
Hiç gerek
O
video, biz şu
yok.
kendisini yap yapıyor şu anda.
anda video çekiyoruz.
Çok büyük o.
Bu olsun.
Ekran kaydını mı alıyor? Nasıl
Tamam o olsun.
Evet.
video çekiyor?
Evet.
Ekran kaydı şurada.
Ee, bu ne?
Kaş rengi.
Kaş rengi. Kahverengi işte yap.
Siyah nerede? O da siyah olsun.
Ağzını değiştirecek misin?
Ağzı iyi.
Bak istiyorsan böyle yap.
<laughs> Hayır.
Gerekmez gerekmez.
Ne yaptın? Şimdi en alta gidip onu seçmek lazım. Ha tamam. Peki e, bıyık falan ekleyecek misin?
Şimdi evet. Bıyık olmazsa.
<laughs> Yok, bir saniye, bıyık burada değil ki. Bıyık burada kaldı.
Nerede ki?
Ben unutmuşum.
Ne?
Bıyık seç.
Bak bunu seçebilirsin mesela.
<laughs> Bunu seçti.
Ya üf ya.
İyi.
Sen...
Rengini yap. Bu mu
He?
on bir yaşında daha.
rengi?
Yok.
Tamam.
Ya man.
Bu en iyisi. Ben siyahtan hala devam
Tamam, tamam.
Ya bu ne?
ediyorum.
Tamam, şimdi kıyafetini seç.
Aa.
<laughs> Kız kıyafeti bu.
Ne?
<laughs> Evet.
Evet, bilmiyor muydun?
Erkek kıyafeti.
Bak bu evet erkek.
Bu olabilir.
<laughs> Bu Bağcılar'daki adam, adamlara benzedi.
Bağcı... Ha söyleyecektim evet. Bağcılar'daki adamlara benziyorlar.
Şapkası olacak mı?
Bu köylü yapmaya çalışıyor galiba kendisini.
Bence şu daha iyi.
Şu yok.
Bağcılar. Evet.
Şapkasız olsun.
Okul şapkası mı?
Şapkasız olsun.
Bak şunu şunu alabilirsin bak.
Peki.
İster misin?
Ee, hayır, gerek yok.
Hayır hayır. Şapkasız istiyorum ben.
Peki.
Merhaba.
Gözlüğü olacak mı?
Hmm.
Ya.
Hayır ya. Şu
<laughs>
Tamam,
bence.
Şu.
karakter iyi.
Çok iyi oldu.
Yok yok.
Böyle mi? Tamam, böyle
Hmm.
Bu mu iyi gerçekten ya?
olsun.
Bu mu iyi?
Böyle iyi.
Bence de yukarıdaki sizin seçtiğiniz hangisi? Bu mu?
Şu, evet.
Tamam, bu olsun.
Ya.
Şimdi karşılaş... Aa, niye çıktın?
İki kere bastım.
Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim arkadaşlar.
Mükemmel bir karakter
Şimdi
Dur söyleyeceğim.
tasarladım.
bir saniye, ben bir şey diyeceğim.
Ben bir şey diyeceğim.
Şimdi dur dur.
Ben bir şey diyeceğim.
Kuze bakın arka ya bir saniye. Arkadaşım bir saniye. <laughs> Bir saniye. Bu kuzenimin yaptığı karakter. Bu da süt kardeşimin yaptığı karakter. Yorumlarda yazın hangisi daha iyi olmuş.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ve e, böyle kuzenim e, kuzenimi yorumlamak istiyorsanız o zaman e, kuzen e, iki nokta o ondan başlayarak bir sayı verin. Ya puanlayın işte. E, süt kardeşimizi puanlayacaksanız süt kardeş yazın iki nokta ve ondan başlayarak puan yazın arkadaşlar lütfen.
Hat puan. Puan yazın. Şimdi bu e, bu okul müdürüne benzedi.
<laughs> Yorumlara.
Bu da Bağcılar e, Bağcılar'da yaşayan bir tane abiye benzedi.
Şu gözlükler var ya, yakıyor, yakıyor.
Şuradan kıyafet giydirir mi? Çok kötü oldu ya.
Hayır,
Bir
Tamam, benim bir sürü
spoiler,
dakika ben seçeceğim.
kıyafetim var.
spoiler, dur.
Benim bir sürü kıyafetim var bak. Bu olmaz. Bu ana spoiler
Ay
Bakabilir miyim?
verdim.
spoiler verdim.
Spoiler verdim ya. Spoiler verdim gelecek videoya.
Gelecek videoya.
Aha, öğrenci oldu.
Benim evde bile bunu giyiyorum ya.
Öğrenci oldu. Videonun ortasında geldiniz evin içine ya.
Görmüyorum. Evin içi.
Bilerek olmadı. Özür dilerim.
Fenerbahçe'de bir şey yok mu?
Yok.
Bağcılardan Barbie adama dönüyor.
<laughs> Harbi adam.
<laughs> Bilerek olmadı.
Peki videomuz çok e, kısa ama çok e, şirin ve çok komik bir video oldu. Herkese bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Herkese bay bay.
Bay bay.
Bay bay.